Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte challenge yapacağız. Ee, bak Talin.
Şöyle.
Kuzenlerim Talin ve Talya ile birlikte ve Talya ile birlikte şimdi e, anneme başlat diyeceğim.
Ben yine çıkamaya ayıracağım.
O dakikayı başlatacak. E, birkaç beş tane eşya saklayacağız. Şurada gördüğünüz eşyaları saklayacağız.
Bi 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 bi.
Sonra Sonra ee,
Ya bir tane Pikachu şapkayı var, çok
Videoyu ayarlayabilir misin?
hayır, Pikachu'yu
güzel.
Video aya videoyu ayarlayabilir misin?
saklamayacağım. Tamam.
Fotoğrafta şu an. Arkadaşlar şu an Elif videoyu ayarlayacak benim telefona.
Hı, tamam abi.
Evet.
Ee, arkadaşlar şimdi annem başlat diyecek, dakikayı başlatacak.
Arkadaşlar.
Oynamaya başlayacağız. Cezalarımızı da bilgisayardan bakacağız.
Arkadaşlar.
Bakın çark felek çevireceğiz.
İki tane.
Öyleyse hemen başlayalım.
Ama diyor ki yapamadığımız şeye
Anne başla.
Ama
yapacağız.
İlk önce küçükten.
ondan ne saklayacağım?
Yapamadığımız şeye yapmayacağız.
Tamam. Ee, ilk önce saklayalım. İlk küçükten büyüğe.
Evet, ben de koyayım onu.
İlk önce Talin. Talin gözlerini kapa.
Aa.
Talin gözlerini kapa. Hadi. Talin. Hadi. Talin hadi gel saklayalım bir şeyler.
Ben saklayacağım.
Dur hemen. Saklayalım. Tamam. Sonra nereye koydun?
Koydum.
Aklıma güzel bir şey geldi. Şunu. Unuttu.
Ben sana bakacağım, gel.
Hayır, hayır.
Bak açımı açayım.
Hayır.
Talya.
Hayır, hayır.
Sonuncuyu sakla.
Saklayacağım bir dakika.
Sakladın mı her şeyi?
Saklayacağım bir dakika. Saklamak kısa. Ben tamam deyince saklamış olacağım. Tamam.
Ama e,
Dur.
Oldu.
Talin gözünü kapa.
Bir tanesi.
Son bir tane mi kaldı?
Evet, şunu da şöyle.
Bak.
Oydu.
Talin gözünü aç şimdi.
Şöyle dur.
Aramaya sakın başlama.
Dur, sen yap, son, son bir tane daha saklasam.
Talin bir ayağa kalk. Hayır, beş tane. Yoksa Talin bizden küçük ya. Hadi Talin şimdi ayağa kalk bir. Gözlerini açabilirsin. Ee, annemi başlat diyorum. Anne! Dur. Süreyi başlat.
Hadi Talin ara.
Arkadaşlar süreyi başlattı.
Ara.
Turuncu.
Hadi arkadaşlar süreyi başlattık şöyle Talin. Talin.
Toyuna bakayım.
Evet bir tanesini buldu.
Çıldırdın mı?
Evet arkadaşlar.
Gidiyor
Evet burada arkadaşlar.
Yerden güçlü. Yani sen de bu bu açıyoruz.
Arkadaşlar hayır.
Moyo ya varmış ayıp oluyor. Şimdi aklıma bir şey geldi. Yatakta bir şey. Ayağım burada. Söyleyeyim.
<laughs> Arkadaşlar.
Talin, Talin gel buldun aslında. Aslında buldun, yanlışlıkla çevrilmiş. Al aslında buldun.
Ha, tamam.
Buymuş.
Şunu da şöyle koyalım.
İki yan bir iki kurbağacık bana söyler misin?
Talincik iki tane buldu değil mi?
İki tane burada arkadaşlar.
Yanlış. Sen burada oynayasın. Bir şişko yok var mı? Şişko. Şişko değil. Şişko.
Orada pijamalarım var.
<laughs> Yok.
Ay video yayın bana.
Yok.
Arkadaşlar pijama gördük. Pijama diskosu. <laughs> Bakayım siyahıya. Burada bir yok. Ne? Bu bir yer yok. Bu bu bu.
Anne süre bitince söyle.
Ay çok güzel. <laughs>
İki dakika geçti Talin. Sekiz dakikan kaldı çabuk.
Ev ne yapıyordun ev? Kızmış görsün.
Son bir tane.
Onu.
Tamam onu buldun sayılır.
Evet evet onu buldum.
Tamam. Son bir tane kaldı.
İki tane son kaldı. Kerteğin kumandasını bulacağım.
Evet Kertin. Kertik bu arkadaşlar. Göstereyim şöyle.
Evet Kertik benim robotum.
Evet. Onun onu oynatmak için bir tane kumanda var. Kumandayı bulacak.
Aha.
Bakalım. Aa ne güzel sen arkadaşlar gördünüz.
Evet. Dursun. Talin köşemde bir yerde.
Kelebek.
Doğru yere baktın. Köşemde bir yerde.
Ama sen ipucu veriyorsun.
Ama o bizden küçük.
O zaman bana ver.
Neyse vermeyeceğim. Talin köşemde bir yerde. Burada bir yerde. Bak hemen. Her şeyin altına bak. Her şeyi böyle kaldır. Her şeyi. Kaldır her şeyi. Kertin kumandasını bulacağım. Son bir tane. Talin doğru. Doğru buldum. Doğru buldum. Kertin kumandası burada. Evet, Talin buldu.
O son bir taneyi de söylemesen.
Son bir tane nerede biliyor musun?
Şunları da yükseltelim.
Aha.
Talya bir şey söyleyeceğim. Sonuncu neydi? Son bir tane.
Sonuncu
He, evet hatırladım.
koydum e, işareti.
Talin'e de çok az vaktin kaldı.
Koku, koku haydi.
<laughs> Evet, Talin bitirdi.
Şöyle. Aa, kazandı.
Dur anneme söyleyeyim. Anne süreyi durdurabilirsin. Talin kazandı. Talin kazandı. Kazandı.
Bitiyor bebekler.
Sıra Talin Talya'da.
Tarık sen de ya. Gözünü kapat.
Arkadaşlar e, ikinci video bir sürü böyle sıra sıra video çekeceğiz. Bu yüzden bay bay, birazdan videoyu birleştireceğiz.
Sakın. Gözünü kapat.
İlk önce saklayacağız.
Gözünü kapat.